Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kartlarımı göstereceğim yine. Latif Taha'yı, benim arkadaşım Ahmet diyecek değişelim. Değişmeyi.
Kalbim güm güm atıyor şu an ha.
Ya neydi ya? İşte kartlarım baya güzel göstereyim. Umut'la başlamıştım. Şimdi başladım. Umut da benim Latif arkadaşım kanalı. Gösteriyorum kartı. 3, 2, 1. Yeni kartlarım bunlar.
Musa çocuklar hayatın gerçekleştirmeye geldim. Bak şuna gel.
Icardi.
Bak diyor ki bu alanda çocukların tüm sorumluluğu ailelerine aittir. Yani senin sorumluluğun bende. Allah Allah. Ne diyorsun?
Holokort, Muslera, İrfan Can, Alex da Souza.
Gidiyorum. Erkenden bitmesini istemiyorum. Bu ne lan? Bu nasıl çalışıyor? Şalterlerden biliyorum. Ya manyak mısın? Acil stop sigortası, besleme sigortası, zil sigortası. Hepsini yukarıya kaldır. Emin misin?
Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Evet, bunlar arkadaşlar Mesut Özil. Bu kadar arkadaşlar. Hadi öptüm, görüşürüz. Bay bay.